Hazreti İbrahim babasını Allah'a davet ediyor. Hazreti İbrahim sabahleyin yeni bir heykel yapmaya çalışan babasının yanına gitti. "Babacığım, sen neye tapıyorsun?" diye sordu. Babası, "Putlara" diye cevap verdi. Bu putlar görüp işitir mi? Hayır. Çağırdığın, dua ettiğin zaman duyar mı? Hayır. Bir fayda ve zarar verebilir mi? Hayır. Babacığım, elinden hiçbir iş gelmeyen, seni işitip görmeyen bir taşa, bir ağaca ne diye tapıyorsun? Ben gerçek Allah'ı buldum. Allah bana birçok bilgi verdi. Bu putların bize faydası yok. İm onlara tapıyorsa şeytana tapıyor demektir. Bunun sonu kıyamet günü, çetin ve acı bir azaptır. Babacığım, bu putlardan vazgeç. Alemlerin Rabbi olan Allah'tan başkasına ibadet etme. Gel, sen de Allah'ı kabul et, diye yalvardı. Babası Hazreti İbrahim'e çok kızdı. Sen mi beni doğru yola ulaştıracaksın? Sen küçük bir çocuksun. Benden çok mu biliyorsun? Demek sen benim tanrılarıma hakaret ediyorsun ha? Onları beğenmiyorsun, öyle mi? Seni döve döve öldürürüm. Git git yanımdan, defol yanımdan, diyerek kovdu. Hazreti İbrahim Firavun'u, Kral Nemrut'u Allah'a davet ediyor. Hazreti İbrahim, Kral Nemrut'un yanına gitti. Kral ve adamları putların önünde oturmuş onlara ibadet ediyorlar, putlara her türlü yiyecekler ikram ediyorlardı. Hazreti İbrahim onlara bu putların gerçekten ilah, tanrı olmadığını, kimseye ne bir zarar ne de bir fayda veremediklerini söyledi. Allah'ın ise yeri, göğü, insanları ve diğer her şeyi yarattığını anlattı. Aralarında şöyle bir konuşma geçti Hazreti İbrahim, "Şu taptığınız heykeller nedir?" Onlar, "Biz babalarımızın bunlara ibadet ettiklerini, onlara saygı gösterdiklerini gördük" dediler. Hazreti İbrahim, "Siz de babalarınızla birlikte sapıklık içindesiniz" dedi. Onlar, "Ey İbrahim, gerçekten bir şey mi söyleyeceksin yoksa bizimle dalga mı geçiyorsun?" dediler. Hazreti İbrahim, "Hepimizin Rabbi, ilahı, yeri ve göğü yaratan Allah'tır. İşte ben buna şahit oldum ve buna inandım" dedi. Kral Nemrut, "Ey İbrahim, senin Rabbin dünyada ne yapar?" Hazreti İbrahim, "Rabbim yaşatır ve öldürür" dedi. Nemrut, "Ben de yaşatır ve öldürürüm" dedi. Nemrut bunun üzerine iki fakir insan getirmelerini istedi. Getirilince birisinin boynunun vurulmasını, diğerinin de serbest bırakılmasını emretti. Sonra Hazreti İbrahim'e dönerek, "Gördün mü, ben de birini öldürdüm, diğerini yaşattım" dedi. Hazreti İbrahim, "Benim Rabbim güneşi doğudan getirir. O halde sen batıdan getir bakalım" dedi. Nemrut bunun üzerine şaşkına döndü. Cevap veremedi. Adamlarına dönerek, "Uzaklaştırın bunu benden" diye emir verdi. Adamları Hazreti İbrahim'i oradan uzaklaştırdılar.